İyi akşamlar değerli izleyiciler. Hoş Sohbetler programımıza hoş geldiniz. Adnan Bey hoş geldiniz siz de.
Ben de hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. İnşallah.
İncil'de İsa'nın geleceği açık açık anlatılır.
İnşallah.
Yani imani bir konudur o Hristiyanlar için. Kuran da İsa hakkında insanların yanlış düşündüğü konuları çok şiddetli vurgular.
Evet.
Mesela babası, efendim annesi, işte şu bu falan böyle izahlar var Hristiyanların.
Evet.
Mesela Allah'ın oğlu diyor. Kuran şiddetle bunun üstüne gidiyor. Allah'ın oğlu değil diyor İsa.
Evet.
Allah'ın peygamberi diyor. Ama doğru olan hususları Kuran vurguluyor.
Evet.
Mesela nedir? Geri dönüşü.
Evet.
O kıyamet için bir alamettir diyor İsa'nın dönüşü. İşte ahir zamanda, vakit geldi zaten. Kıyamet için bir alamettir İsaMesih. Hayati bir alamet ki Kuran onu bir alamettir diye vurguluyor. Benim gördüğüm Kuran'da tek açıklama.
Evet.
Yani kıyamet alametidir diye söylenen tek açıklama. İsa Mesih'in gelişi.
Evet.
Allah ölmedi diyor. Allah onu katına yükseltti. Ne katlettiler ne astılar diyor. Allah iki kere vurguluyor.
Evet.
E kardeşim anlamıyor musun ya? İki kere söylendiğine göre asmaları, katletmediler. Allah katına yükseldi diyor.
Evet.
Niye zorluyorsun?
Evet.
Hristiyanların yanlış inançlarını Kuran zaten yerle bir ediyor. Doğru inançlarını da destekliyor. İşte doğru inanç olduğu için destekleyen hüküm bu.
Evet.
Peygamberimiz yemin ederek söylüyor. Bak öbür konularda yemin etmiyor. Ama İsa'nın inişi konusunda yemin ediyor. Nefsim kudreti elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa'nın adalet sahibi olarak inmesi yakındır. Adalet sahibi dünyada en büyük bela ne olacak? Adaletsizlik.
Evet.
Şu an dünya yanıp tutuşuyor. Konusu ne? Adaletsizlik.
Evet.
İsa Mesih'in özelliği ne? En acil konuyu halletmeye geliyor.
Evet.
Adalet.
Evet.
Vallahi diyor bak peygamber. Muhakkak ve muhakkak. Kaç defa vurgu var. Yemin ediyor. Meryem oğlu İsa inecek. Fikret gel. Şimdi oku. Evet.
En büyük ve güvenilir hadis kaynakları olarak kabul edilen Kütüb-i Sitte'de İmam Malik'in Muvattası'nda, İbn Huzeyme ve İbn Hibban'ın sahihlerinde, İbn Hanbel ve Tayyelisi'nin müsnetlerinde Hz. İsa ile ilgili hadisler bulunmaktadır. Buhari'de nefsim kudreti elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa'nın adalet sahibi olarak inmesi yakındır.
Aç o kapıyı. Evet.
Sizler 10 alameti görmedikçe hiçbir zaman kıyamet kopmaz. Biri de İsa Aleyhisselam'ın inmesi.
Bak, hayati bir konu. Evet.
Vallahi muhakkak ve muhakkak Meryem oğlu İsa inecek, hem adil bir hakem, adaletli bir hükümdar olarak inecek. Ebu Davud'dan hadisler.
Hüküm veren. Evet.
Onunla İsa ile benim aramda hiçbir peygamber yoktur. O şüphesiz inecektir. Onu gördüğünüz zaman tanıyın. O orta boylu, beyaza çalar kırmızı renktedir. Sarıya boyalı iki elbise içinde olacak.
O elbiseler mucize olduğu için söylüyor ayet. Çünkü orijinal elbisesi. Yani göğe alındığındaki giydiği elbise. Evet.
Yağmur yağmasa da saçından su damlayacaktır. İnsanlarla İslam için savaşacaktır. Deccal'i öldürecek, sonra yeryüzünde tam 40 sene kalacak. Sonra ölecek ve namazını Müslümanlar kılacaklardır.
30 yaşına geliyor. 40 yıl daha ekle. 73 yaşında vefat edeceği anlaşılıyor. 40 yıl. Evet, dinliyorum.
İmamları salih bir insan olan Mehdi olduğu halde Beytül Makdis'e sığınırlar. Orada imamları kendilerine sabah namazını kıldırmak için öne geçtiği bir sırada bir de bakarlar ki Meryem oğlu İsa sabah vaktinde inmiştir. Mehdi Hz. İsa'yı öne geçirmek için arkaya çekilir. Hz. İsa onun omuzlarına elini koyar ve ona der ki, geç öne namazı kıldır. Zira kâmet, farz namazı kılmak için okunan ezan senin için getirilmiştir.
Dinliyorum.
İsa aleyhisselam ümmetim içinde adil bir hakem, tam adaletli bir imam hükümdar olarak bulunur. Hristiyanların haçını kırar, domuzu öldürür, cizye vergisini kaldırır. Bütün düşmanlıklar, bu uzlaşmalar zail olur kalkar. Yeryüzü gümüş tabak gibi olur ve Hz. Adem zamanındaki gibi bitkilerini bitirir.
Şimdi yavaş yavaş bir daha oku baştan.
İsa aleyhisselam ümmetim içinde adil bir hakem, tam adaletli bir imam, hükümdar olarak bulunur.
Tamam.
Hristiyanların haçını kırar, domuzu öldürür,
Hı. Şimdi bak haç. Haç inancı kalmıyor. Kim? İsaMesih vesile oluyor. Domuz etini haram olduğunu söylüyor Kuran'a göre. Domuz eti de yenmiyor. Evet.
cizye vergisini kaldırır.
Çünkü Hristiyanlara hakimiyet diye bir iddia olmuyor. Hristiyan Müslüman birleşmiş oluyor zaten. Evet.
Bütün düşmanlıklar, buğuzlaşmalar zail olur kalkar.
Dünyada terör kalmıyor. Dostluk, kardeşlik, sevgi. Evet.
Yeryüzü gümüş tabak gibi olur ve Hz. Adem zamanındaki gibi bol bitkilerini bitirir.
Gümüş tabak çok temiz, güzel, bakımlı, kaliteli. O anlamda söyleniyor. Evet.
O kızıl, kıvırcık saçlı ve geniş göğüslüdür. O salibi, haçı kıracak, cizye usulünü kaldıracak, İslam'dan başka hiçbir dini kabul etmeyecek. Allah'tan başka hiçbir kimseye ve hiçbir şeye ibadet edilmeyecek. Hz. Muhammed'in şeriatı üzerine hüküm verecek, kendisi peygamber olduğu halde peygambere tabi olacak ve Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden olacak.
Evet.
Peygamberin ümmeti ve sahabisi olacak. Çünkü o, onu Miraç gecesi görmüştür. Öyleyse sahabilerin en faziletlisi olacak.
Bir daha oku.
O, kızıl, kıvırcık saçlı ve geniş göğüslüdür. O, salibi, haçı kıracak, cizye usulünü kaldıracak, İslam'dan başka hiçbir dini kabul etmeyecek. Allah'tan başka hiçbir kimseye ve hiçbir şeye ibadet edilmeyecek. Hz. Muhammed'in şeriatı üzere hüküm verecek, kendisi peygamber olduğu halde peygambere tabi olacak ve Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden olacak. Peygamberin ümmeti ve sahabesi olacak.
Sahabe.
Evet.
Güzel.
Çünkü o, onu Miraç gecesi görmüştür. Öyleyse sahabilerin en faziletlisi olacak.
Evet. Şimdi İsa ile ilgili film bir izleyelim. Hazreti İsa ile devam edeceğiz. Ya o hadisleri ve o açıklama hepsini bir izleyelim. Sonra devam edeceğiz.
Hz. İsa aleyhisselam için geçen ifadeler. Hz. İsa aleyhisselam ile ilgili Kur'an'da yer alan bazı bilgilerin veya açıklamaların benzeri diğer peygamberler için bildirilmemiştir. Bu ifadelerin hepsi Allah'ın Hz. İsa için özel bir kader takdir ettiğini ve bu kadere uygun olarak Hz. İsa'nın Allah katında diri olduğunu ve yeniden dünyaya geleceğini gösteren önemli delillerdir.
Kur'an'da hiçbir peygamber için kıyamet için bir alamet olduğu bildirilmemiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz o, İsa, kıyamet saati için bir ilimdir. Öyleyse ondan yana hiçbir kuşkuya kapılmayın ve bana uyun. Dosdoğru yol budur. Kur'an'da hiçbir peygamber için kitabın, Tevrat'ın ve İncil'in öğretildiği bildirilmemiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Hani melekler dediler ki, Meryem, doğrusu Allah kendinden bir kelimeyi sana müjdelemektedir. Onun adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. O, dünyada ve ahirette seçkin, onurlu, saygındır ve Allah'a yakın kılınanlardandır. Beşikte de yetişkinliğinde de insanlarla konuşacaktır. Ve o salihlerdendir. Rabbim, bana bir beşer dokunmamışken nasıl bir çocuğum olabilir dedi. Fakat Allah neyi dilerse yaratır. Bir işin olmasına karar verirse yalnızca ona ol der. O da hemen oluverir. Ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. Kur'an'da hiçbir peygamber için kendisine uyanların kıyamete kadar inkara sapanların üstün geleceği haber verilmemiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Allah İsa'ya demişti ki, Ey İsa! Doğrusu seni ben vefat ettireceğim ve seni kendime yükselteceğim. Seni inkar edenlerden temizleyeceğim ve sana uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim. Sonra dönüşünüz yalnızca banadır. Hakkında anlaşmazlığa düştüğünüz şeyde aranızda ben hükmedeceğim. Kur'an'da hiçbir peygamber için yetişkinliğinde de insanlarla konuşacağı bildirilmemiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah şöyle diyecek: Ey Meryem oğlu İsa! Sana ve annene olan nimetimi hatırla. Ben seni Ruhul Kudüs ile destekledim. Beşikteyken de yetişkinken de insanlarla konuşuyordun. Beşikte de yetişkinliğinde de insanlarla konuşacaktır ve o salihlerdendir. Kur'an'da hiçbir peygamber için tüm kitap ehlinin kendisine iman edeceği bildirilmemiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun kitap ehlinden ölmeden önce ona inanmayacak kimse yoktur. Kıyamet günü o da onların aleyhine şahit olacaktır. Kur'an'da hiçbir peygamberin vefatı anlatılırken teveffi kelimesi kullanılmamıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Allah İsa'ya demişti ki, Ey İsa! Doğrusu seni ben vefat ettireceğim. Müteveffike, seni kendime yükselteceğim. Rafiuke, seni inkar edenlerden temizleyeceğim ve sana uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim. Sonra dönüşünüz yalnızca banadır. Hakkında anlaşmazlığa düştüğünüz şeyde aranızda ben hükmedeceğim. Diğer peygamberlerin vefatı için katele, haleke, mevt, salebe gibi kelimeler kullanılmıştır.
Kur'an'da hiçbir peygamber için Allah katına yükseltildiği bildirilmemiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Seni kendime yükselteceğim. Rafiuke, seni inkar edenlerden temizleyeceğim ve sana uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim. Sonra dönüşünüz yalnızca banadır. Hakkında anlaşmazlığa düştüğünüz şeyde aranızda ben hükmedeceğim. Ve biz Allah'ın Resulü Meryem oğlu Mesih İsa'yı gerçekten öldürdük, katelna demeleri nedeniyle de onlara böyle bir ceza verdik. Oysa onu öldürmediler, ma katelehu ve onu asmadılar, ma salebe. Ama onlara onun benzeri gösterildi, şubbihe. Gerçekten onun hakkında anlaşmazlığa düşenler kesin bir şüphe içindedirler. Onların bir zanna uymaktan başka buna ilişkin hiçbir bilgileri yoktur. Onu kesin olarak öldürmediler. Ma katelehu. Bilakis bel Allah onu kendine yükseltti. Refea. Allah üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Kur'an'da hiçbir peygamber için Allah katında meleklerle birlikte ibadet ettiği haber verilmemiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Mesih ve yakınlaştırılmış yüksek derece sahibi melekler Allah'a kul olmaktan kesinlikle çekimser kalmazlar. Kim ona ibadet etmeye karşı çekimser davranırsa ve büyüklenme gösterirse bilmeli ki onların tümünü huzurunda toplayacaktır.
Bu akşamki yayınımızın sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere.